İskitler FC Boğalar karşılaşmasından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. İki takım da şu anda sahada yerini almış durumda. Müsabakanın hakemi İsa Yaz. Top seçimini yaptı. Artık karşılaşmanın başlaması için her şey hazır. Ve hakem İsa Yaz'ın işaretiyle zorlu 50 dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Murat'a yapılan hareket faul. Köşe vuruşunu kullanacak İskitler takımı. İçeride Murat var. Ceza sahasının dışında Murat'a gönderdi. Murat'ın vuruşu avuta çıkıyor top. Ersin Ertuğrul'la oynadı. Celal Akkan. Önde baskı yapıyor İskitler takımı. Ersin. Uzun bir top. Savunma karşıları bölgede. Sağ taraftan İskitler atağını izleyeceğiz. Savunmanın arkasında uzun bir top kontrol edemedi Uğur Ayçay. Son müdahaleyi yapan isim. Karşılıklı top kayıpları. İskitler atağa devam edecek. Ömer vurdu. Celal karşılıyor savunmada.
Geldi abi. Adam geldi abi.
Yusuf. Ceza sahasının dışına Celal oradan vurdu. Avuta çıkıyor top. Sol tarafa oynadı. Talha Ayçay tek toplar. Seydi. Ertuğrul. Ertuğrul çekti soluna. Vuracak mı? Vurdu. Kaleci çıkartıyor. Eren, Celal müthiş bir müdahale. Hakem topa müdahale dedi. Oyunu devam ettiriyor. Ömer vurdu. Savunmadan sekiyor top. Talha Ayçay kaptırdı. Murat. İskitler atağını izliyoruz. Murat attı golü. İskitler FC takımı Murat'ın ayağından gelen golle 1-0 öne geçiyor. İlk karşılaşmalarında güçlü rakibi Boğalar karşısında üstünlük golünü buldu. İşte golün ismi Murat. Murat. Arkadaşlarından destek veriyor. Murat önünü açtı. Vurdu. Avuta çıkıyor top. Hiç kimseye temas yok. Dönüyorum ben.
Beytullah sıyrıldı rakibinden, pasını aktardı. Bir vuruş direkten avuta çıkıyor top. Ersin sıyrıldı rakibinden, pasını aktardı Celal Akkan, Yusuf. Göğüs kontrolü Ertuğrul'dan. Tek top Seydi. O da Celal'e bıraktı. Celal sıyrıldı rakibinden, topla birlikte rakip yer alana kadar geçti. Yanında Ertuğrul var. Sıkıştı orada oyun. Celal kaptı. Karşılıklı top kayıpları. Eren. Eren'in sarı kartı var. Sağ taraftan topla birlikte çıktı. Hücuma destek veriyor şu anda. Tek toplar. Kaleye giden top. Gol! Ersin kendi kalesine gönderiyor topu. 2-0 oldu durum. Boğalar takımı 2-0 geriye düştü. Ersin'in kendi kalesine gönderdiği hatalı gol sonrasında. Celal çıkmasına izin vermedi topun. Atak devam edecek. Yusuf vurdu. Savunmadan dönüyor top. Ömer Yusuf mücadelesi. Ömer sıyrıldı. Sol taraftan Beytullah geldi. Onunla oynadı topu. Beytullah vurmuş yaptı, çekti. Seydi'nin yaptığı hareket faul. Sarı kartla geliyor hakem hemen. Dördüncü sarı kart Boğalar takımından Seydi'ye çıktı bu pozisyon sonrasında. Tehlikeli bir noktadan İskitler FC takımı serbest vuruş kullanacak. İçeriye bir orta. Hakem İsa Yaz bu pozisyon sonrasında ilk yarının son düdüğünü çaldı. İskitler FC takımı 2, Boğalar takımı 0. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Evet, ikinci yarı için her şey hazır. Müsabakanın hakemi İsa Yaz. Kalecilerden işaretini aldı. İskitler FC'nin vuruşuyla başlayacağız oyuna. İkinci yarıda. Hakem İsa Yaz ikinci yarının ilk düdüğünü çaldı ve son 25 dakikaya giriyoruz. Seydi. 2-0 Boğalar takımı geride kapattı ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda ne değişiklikler olacağız? Hep birlikte ne değişiklikler olacak? Hep birlikte göreceğiz sevgili izleyiciler. Hakem oyuncuları uyardı. Topun başına Talih var, Ertuğrul var. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Bir vuruş, iki direkten sekti, gol! Ertuğrul Yazıcı harika bir gole imza attı. 2-1 oldu durum. İşte Ertuğrul bana Alex de Souza'yı hatırlattı bu frikik vuruşuyla.
Bir oyuncu değişikliği yapıldı şu anda. Oğuzhan oyundan çıktı. Recep 10 numaralı formasıyla oyuna dahil oluyor. Hakem de müsabakayı tekrar başlattı. Boğalar takımı 1, İskitler takımı 2. Heyecanlı karşılaşma tüm hızıyla devam ediyor. Murat orta alanda topla buluştu. Sağ tarafa açtı oyun yönünü Recep. Topla ilk kez buluştu. Recep verdi pasını.
Emre'ye dönebilirsin. Emre'ye dönebilirsin. Yardıma, yardıma.
Eren. Genç oyunculardan kurulu bir kadroya sahip İskitler FC takımı. Recep arkadaşlarını uyardı orada. Kritik bir müdahale Seydi'den. Seydi'nin sarı kartı var bu arada. Onun da dikkatli olması lazım. Recep sıyrıldı. Recep önünü açmaya çalışıyor. Pasını verdi. Tek toplar. Murat iyi bir pas olmadı. Önünü açmaya çalışıyor. Recep verdi pasını.
Bunlar yine maça
Ertuğrul topu kaptı. Ertuğrul vurdu. Yan ağlarda kalıyor top. Bir an ağlarla buluştu dedim ama yan ağlarla buluşmuş. Gol olarak bu vuruş değer kazanmadı. Recep, Murat sol tarafa açtı oyunun yönünü. Orada 7 numaralı formasıyla Beytullah. Recep'le oynadı. Recep bıraktı. Murat direkten dönüyor top. Tekrar bir kafa vuruşu. Kaleci Uğur Ayçay'da kaldı top. Önemli bir fırsatı değerlendiremediler.
Bırak, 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 bırak.
Celal'in yaptığı müdahaleyi hakem kartla. Sağda kart görmeyen bir ben kaldım herhalde. Bir de tribündeki seyirciler. Celal topla birlikte rakip yer alana doğru geçti. Pasını aktardı. Talih. Talih sıyrıldı. Orada sert bir müdahale var. Hakem durdurdu oyunu. Oraya da sarı kart da geldi. Samet sarı kartı gören isim. Orada top kaybı. Recep. Ersin girdi araya. Yusuf. Yusuf sıyrıldı. Yusuf topla birlikte geçerken çok güzel müdahale etti Murat orada. Tereyağından kıl çeker gibi topu aldı götürüyor şu anda. Kaleyi cepheden gören bir noktadan bir vuruş. Savunmadan sekti top. Recep çok güzel kurtardı topu. Yetenekli oyunculardan kurulu bir kadroya sahip İskitler FC takımı. Güçlü rakibi Boğalar karşısında gerçekten dirençli bir oyun sergiliyor. Kaleci hemen oyunu başlattı.
Beyto!
Murat. Recep sağ taraftan bindirme yapan isim. Recep çok güzel sıyrıldı rakibinden. Ersin karşılıyor onu. Recep sol tarafa açtı oyunun yönünü. Samet kaleyi gönderdi. Uğur açığa çıkardı. İkinci bir kurtarış daha Uğur'dan. Beytullah'ın vuruşu. Dışarıya doğru oynadı. Samet vururmuş gibi yaptı, çekti. Ersin karşıladı onu. Sağ tarafa oynadı Yusuf. Yusuf'un biraz daha sazayını alması lazım bu dakikalarda. Bu maçta çok fazla pasif kaldı diyebiliriz. Gününde değil gibi. Ertuğrul kaptı topu. Ertuğrul. O da kaptırıyor Recep. Recep sıyrıldı rakiplerinden. Topla çok oynadı. Talih karşılıyor onu. Talih'ten sıyrıldı Recep. Celal orada kayarak müdahale etti. Talih Açay. Kontratak şansı. Talih vurdu, kaleci Emre.
Çok uzak.
Evet, kız arkadaşımla tartıştıktan sonra tekrar oyuna döndük. <laughs> Emre sol tarafa oynadı. Orada topla buluşan isim Eren. Eren pasını aktardı. Sağ taraftan İskitler atağını izliyoruz. Bir vuruş. Topu ağlara gidiyor. Gol! Samet o kadar hırslı vurdu ki topa. Gol sevincine de bunu yansıttı. 3-1 oldu durum. Harika vurdu köşeye. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Mermi gibi gidiyor top. Recep. Sağ taraf oynadı Murat. Murat içeriye açtı. Bir vuruş. Kaleyi bulmadı şutu. Bomboş pozisyonda değerlendiremiyor. Recep. Tekrar oyuna döndük. Recep oyuna girdikten sonra takımı hareketlilik kazandırdı enerjisiyle. Seydi.
Bas abi. Ne yavaş.
Celal kaptı topu. Celal sıyrıldı. Celal yerde. Ertuğrul'un vuruşu. Kaleci Emre çıkartıyor korner. Bir kafa savunma karşıladı. İki takım da bir kişi eksik oynuyor çıkan kırmızı kartlar sonrasında. Seydi kaptırdı topu. Bir vuruş, kaleci çıkartıyor.
Eren.
Geçti rakibine Murat. Sol tarafa oynadı.
Bak ben kırmızı gördüm. Sen dikkat et Eren. Tamam mı?
Ömer. Ömer sürüldü rakiplerinden. Bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol.
Ömer topu ağlara gönderdi. Orada bir sakatlık geçiriyor. 4-1 oldu durum.
Diyeceğim tek şey
Yusuf topla birlikte çıktı. Yusuf orada bir müdahale, topa müdahale dedi hakem.
Abi Arkan hepsini al.
Eren sağ tarafa oynadı. Murat bindirme yapan isim oradan. Murat'ın önü açık. Murat vurdu. Kötü bir vuruş oldu bu. Avuta çıkıyor top. Full full. Full full. Talih. Talih pasını verdi. Recep karşılıyor bölgede. Recep tek top. Murat. Tekrar Recep oynadı. Orta alanda top çeviriyor İskitler takımı. Beytullah pasını aktardı. Tek toplar Ersin karşılıyor bölgede. Recep. Tek toplar Ersin. Son müdahale yapan isim korner. Recep pasını aktardı. Eren kalecisi Emre'ye kadar döndü. Emre sol tarafa oynuyor. Orada Beytullah. O da sağ tarafa çevirdi. Recep var o bölgede. Topu kontrol etti. Verdi pasını, tek toplar. Harika paslaşma. Recep müthiş bir gol. Recep topu ağlara gönderen isim. 5-1 oldu durum. Murat orta alanda topu kaptı. Baktı arkadaşlarına. Pasını da aktardı. Ömer'in vuruşu. Raçe izliyor pozisyonu. Kaleye giden şut ağlarla buluştu. 6-1 oldu durum. Tek toplar Oğuzhan, Recep ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor.